E biz mi taşıyacağız bunları içeri?
Yok. Hamal tuttum. Sizi seyredin diye çağırdım ben. Herhalde biz taşıyacağız. Kim taşıyacak?
Vallahi ben elim bile sürmem. Hadi eski işverenimsiniz diye yanınızda duruyorum, bir de hamallık yapamam.
Merak etme İsmet, ben sana yardım ederim. Kadasını aldım. Haydi.
Üf, ay İsmet ya, tıkış tıkış yapmışsınız. Baksana çizilecek canım ceviz maza falan.
Hepsi bu kadar mı İsmet?
Yok yenge, kamyona bu kadar sığdı. Geri kalan eşyalar bizim konağın önünde. Pardon, Pembe'nin konağının önünde. Kardeşin olacak akrep var ya, bütün eşyalarımızı kapının önüne attırmış.
Bundan her şeyi beklerim ben.
Bana bak, diğerlerini ne zaman alacaksınız?
Alamayacağız yenge. Nakliyeye verecek paramız kalmadı.
Refika Hanım çok üzülecek ya.
Ya sorma. İsmet, anamla babam koltuğunu getirdiniz inşallah.
Abimler sırtlandılar, getirecekler onları.
E hadi hepsini içeriye taşıyalım o zaman.
Onu inler kemirdim işte ya.
Çizmeyin, dikkat.
Gel bakayım.
Gel gel. Şu şeylere bak sen. Yavaş yavaş koş koş. Şunu tut ucundan.
Şunların haline bak ya.
Gel oğlum gel. Abo. Koy devir şöyle.
İyi mi böyle abi?
İyi, iyi tamam koy aslanım koy.
Cemal, yerde mi yatacağız biz?
Safo ne yapalım? Senin o koskoca karyola kamyona bile sığmadı ya. Konağın önünde bıraktık geldik.
Şşş, oh. Tamam annem, tamam, tamam, tamam. Annem, tamam.
Ne o kız? Onun karnı mı aç?
He, karnı aç. İşte Fatma gelecek de süt verecek, onu bekliyorum. İsmet, yengem, acık sen bir Demirhan'ı al da. Oy. Ali amcasına götürüver, o çok güzel oyalıyor.
Gel bakayım, gel bakayım amcasının gülü.
Uy.
Gel bakalım, yakışıklım, amcasının gülü gel.
Kızım anam şimdi Fatma'yı görünce delilenecek gene ya.
Allah Allah Cemal. Kızın ne suçu var ya? Kızcağız iyi niyetten emzirmeye geliyor.
He, iyi niyetli sağ olsun. Anam anam anam. Oo.
Bana bak. Şimdi karyola sığmadıysa gardırop hiç sığmaz canım. Ay gitti gül gibi yatak odası takımım.
Ya Safo, anam bile o çöpe giden eşyalarının arkasından bu kadar üzülmediydi ya. Ne var yani? Sobada kırar yakarız.
Cemal, sen beni deli etmek için mi böyle konuşuyorsun ya? Kaç para o takım sen biliyor musun?
He biliyorum. Parası benim cebimden çıktı çünkü. Ya Safo, bir çeki odun kaç para? Sen onu biliyor musun peki? Ne var yani? Kırıp sobada yaksak aile bütçesine katkımız olur işte, ne güzel.
O kadar fakiriz diyorsun yani.
Ha. Şş, hadi tamam üzülme ya. Üzülme. Bak sana söz veriyorum şu Badire'yi hayırlısıyla bir atlatalım. Sana en kral yatak odası takımını alacağım. Söz.
Beyaz istiyorum ama. Geçen sefer hastane gibi olur diye aldırma dedim. Bu sefer alacağım bak.
Ee, tamam nasıl istiyorsan onu alırsın. Söz ya.